Herkese kanalımızdan merhaba arkadaşlar. Bugün şambali tatlısı yapacağız. Şöyle 3 bardak irmiğimizi alalım. Şu anda gece vakti çünkü saat şu anda 9. Bunu gece yapıp sabah 9-10 gibi pişireceğiz. 12 saat dinlendireceğiz hamurunu. Şu şekilde yarım yemek kaşığı karbonatım var. 3 su bardağı irmik ekledim. Burada da bir çeyrek sütüm var. Bir su bardağı, bununla bir su bardağı ve çeyrek su bardağı sütüm var. Bir su bardağı aynı bu bardakla da şeker var. Yani bir su bardağı şeker, bir çeyrek su bardağı süt. Elimizi hiç vurmamıza gerek yok. Bu şekilde harmanlayacağız. Bu yarın sabah saat 9'a 10'a kadar bunu tamamen çekecek, sertleşecek ve biz onu çıkartıp hafif yoğurup tepside tekrar şekillendireceğiz. Bunu geceden yapmamızın nedeni sabaha kadar bunun bekliyor olması, beklemesi gerekiyor. Harcımız bu şekilde. Bunun ağzını streçle kapatacağım, buzdolabına koyacağım. Ta ki yarın saat 9'a kadar, 10'a kadar, 11 olur. Sorun değil. Daha sonra da şerbet kısmında göstereceğim. Pişme, şekil verme hepsini göstereceğim. Bu şekilde kıvamı. 3 bardak irmik, yarım yemek kaşığı karbonat, 1 çeyrek su bardağı süt, 1 su bardağı toz şeker var şu anda burada. Bu kadar.
Arkadaşlar, tatlımızın şerbetini yapıyoruz. 1, 2, 2 çeyrek gibi, yani 2,5 da olabilir. 2 çeyrek koydum. 1, 2, 3 bardak da su koyuyorum. Şimdi ocakta bunu kaynatacağım. Biraz içerisine limon keseceğim. Çeyrek limon atacağım. Sonra da tatlımızı pişireceğiz. Çünkü şerbet ılık, tatlımız sıcak olacak. Şöyle bir limonumuzu da atıyoruz. Geceden hamurunu yaptığımız tatlımızı açıyorum. Buzdolabında bekletmiştik. Yaklaşık 12 saat oldu. Buzdolabında bekliyor. Şu anda bu şekilde oldu. Bunu hafif elimle yoğuracağım. Tepsimize basacağız. Şerbetini de kızardıktan sonra vereceğiz. Şimdi bir yoğurayım bunu. Şöyle güzelce topladım. Burada bir tepsimiz var. Tepsim şu şekilde. Bir karış, yani iki parmak diyebilirim. Bunu şu şekilde tepsimize koyacağız. Şerbetimiz burada kaynıyor. Bu şekilde düzleştireceğim. Bunu hamur kartıyla düzeltip hemen size göstereceğim. Bu şekilde hamur kartıyla şöyle düzelttim. Şimdi bunu şu şekilde iz yapacağım sadece. Şu şekilde.
Kesmiyorum. Sadece iz yapıyorum. Buralardan keseceğiz daha sonra. Yarı piştikten sonra. Bu şekilde. Şu şekilde fıstıklarını diziyorum. Yer fıstığı diziyorum. Böyle devam edeceğim. Gördüğünüz gibi tatlımız hazır. Kesinlikle yüzüne hiçbir şey sürmedim. Sadece düzelttim ve fıstıklarını sürdüm. Fıstıklarını dizdim. Hiçbir şey sürmedim. Şimdi 170 derecelik fırında 20 dakika pişireceğim. Tekrar ayarını yükselteceğim. 180'e de kızarana kadar. 170 derecede 20 dakika piştikten sonra çıkartıp dilimleyeceğim. Dilimledikten sonra kızarana kadar da dilimli bir şekilde pişecek. Şu anda sadece iz yaptım üzerine. Bu kadar. Şu şekilde yarım pişirdim. Biraz daha kızartacağım. Ama önce şöyle dilimleri ayıracağım. O belirmiş olduğum çizgilerden. Şöyle kesip hemen geliyorum. Şu şekilde kestim. Bunu tekrar fırına vereceğim. Biraz daha kızartacağım. Çok kırmızı gibi gözüküyor, kızarmış gibi gözüküyor ama tam değil. Şimdi bu şekilde kızarttık arkadaşlar. Çünkü iyice kızartmamızın nedeni şerbeti eklediğimiz zaman biraz daha rengi açılacak. Şu anda ılık şerbetimizi sıcak tatlımıza veriyoruz.
Şimdi şerbetimizi verdik şu şekilde. Bunun hepsini çekecek. Erken yapmamızın nedeni bunun saatlerce dinlenmiş olması. Akşama kadar dinlenecek. Biz bir tane böyle çıkardık. Şu şekilde oldu. Şu şekilde de yanlarını da görebilirsiniz. Bir tane de şöyle çıkardım. Bir keselim, bir bakın. Daha tam dinlenmedi, sıcak. Görüyorsunuz şerbetini. Bulgur bulgur olan tam bir şambali tatlısı. Altını da göstereyim şöyle kızarmış şeklini. Üzeri kızardığı zaman zaten aynı oranda da altı da kızarıyor. Şöyle. Şöyle şerbetini görüyorsunuz. Bu şekilde. Böyle misafirlerinize çıkartarak dondurma eşliğinde ikram edebilirsiniz. Hemen şuradan bir dilim daha çıkartalım. Şöyle. Şöyle bir dilim daha çıkarttım. Şu anda yerini görüyorsunuz. Bu şekilde. Bu şekilde de tatlımız. Yine aynı şekilde şerbetinin oranı da bu şekilde oldu. Şu şekilde görüyorsunuz. Her anlamda tam olarak bir şambali. Yapanlara şimdiden afiyet olsun. Eğer tariflerimizi beğeniyorsanız lütfen abone olursanız, beğeni bırakırsanız, yorum bırakırsanız çok seviniriz. Şimdiden teşekkürler.